Ve boş zamanlarımda şiirler yazıyorum, sahneye çıkıyorum metinlerimle. Metinlerimin çoğunluğu böyle toplumda olan, Almanya'da veya dünyada olsun sorunlarla baş etmek için yazıyorum. Son dönemlerde mesela göçmenlerin Almanya'daki şehir görüntüsünü bozduğu veya insanların, yani bizim gibi insanların gitmek mi kalmak mı düşüncesi arasında kalmalarını, şiirlerimde bu temalar hakkında bahsediyorum. Çünkü buradaki pek çok insanın Almanya'dan çıkış hayali böyle daha güzel ülkeler tanıyabilmek. Ama bizim gibi insanların, burada stabil bir hayatı olan insanların çoğu korkular yüzünden gitmeyi düşünmek zorunda bırakılıyor. Yani anlattıklarımın hepsi Almanya'da gerçekten yaşadığımız olaylardan olduğu için yazıyorum. Evet, işte yazdıklarım birebir kendi deneyimlerimden veya çevremdeki insanların yaşadıklarından. Zaten buradaki çoğu yabancı insanlar aynı <laughs> deneyimleri yaşadığı için bu çok pek de zor olmuyor. Ama işte benim gibi pek çok insanın taşıdığı görünmez korkuları, yükleri dile getirmeye çalışıyorum. Birincilik kazandığımda da gerçekten çok mutlu oldum. Elhamdülillah, zaten bütün övgüler her zaman Allah'a aittir. Ama tepkilerin çoğunluğu düşünmediğim kadar olumlu oldu. Bir Müslüman bir kadın olarak bu başarıyı elde etmek tabii ki insanları şaşırttı da biraz. Ama elbette rahatsız olanlar da var. Çünkü ben Alman kadının imajına, imgesine uymuyorum. <laughs> O yüzden "Bu mu kazandı" diyenler tabii ki oldu. Ama ben yorumları çok okumamaya çalışıyorum. Sadece yoluma bakmaya çalışıyorum. Zaten ikinci şiirimde gitmek mi kalmak mı sorusunda Almanya'da yaşanan olayları anlattım. Benim de mesela ismim veya görünüşüm dolayısıyla alamadığımız işler hakkında ve iş başvurusu verdiğimde resimsiz göndermeye çalışıyorum ki iş başvurusuna <laughs> çağrılıp bir şansım olsun. <laughs> Çünkü çoğunlukla resim gönderdiğimde okumadan bile reddedebiliyorlar. Veya ev aradığımızda bir ev aradığımızda oraya gittiğimizde insanların bakışlarından anlıyorsun zaten o evi alamayacağını. Böyle Olaylar yüzünden <laughs> ben de bu konular hakkında yazmayı seçtim ve inşallah devamı yazabilirim. Çünkü benim ismimi bir Türk insanı söyleyince Ayşe İrem olarak geçiyor. Almanya'da Ayşe Yürüm diyorlar mesela ve denemiyorlar bile. Ama bizden her zaman her şeyi 3 kat daha iyi yapmamızı bekliyorlar ki bir şey elde edebilelim. Yani burada şöyle bir şey var ki ırkçılık her yerde var tabii ki ama bazen em, her insanda olduğu gibi polislerin arasında da olabiliyor. Ben burada çok iyi kalpli polislere de rastladım ama etrafımdaki bazı insanlar aynı şeylerden <laughs> bahsedemiyor veya polislerle bir araya geldiğinde onlar em, ciddiye alınmadıklarını söylüyor. Ben de metnimin o kısmında buna değinerek bu sözleri yazmıştım. Em, Ukraynalar Avrupalı göçmen oldukları için burada tabii ki em, biraz daha farklı bir dönemden geçiyorlar. Mesela Suriye'den gelen bir insan doktor olsa bile burada doktorluğu kabul olmuyor. Ve bu gerçekten çok kötü bir his. Yani insanlar sadece görünüşlerinden veya nerede doğduklarından, yani doğduğu yerlerden <laughs> yüzünden em, böyle bir kategoriye atılması hiç güzel bir şey değil. O yüzden her zaman, dediğim gibi, biraz daha sesli, yeri geldiğinde biraz daha sessiz, her zaman biraz daha başarılı olmak zorundayız ki onlarla aynı seviyeye gelebilelim. Hmm, Benim zaten bu ülkede kimliğimin kendisi zaten başlı başına politik. O yüzden bana sık sık şöyle sorular soruyorlar. Neden komik komik metinler yazmıyorsun veya komik metinler yazıyor musun? Aşk üzeri yazıyor musun mesela? Ama ben konuşulmayanı konuşmak zorunda hissediyorum ki ben konuşmazsam kim konuşacak veya biz konuşmazsak, anlatmazsak kimse anlatmayacak. O yüzden bu benim üretimimi tabii ki bu şekilde etkiliyor ki başkalara konuşamayan insanlara bir ses olabileyim. E, duy- duymadıkları insanları duymalarını sağlayayım gibi bir şey. Almanya, öteki Avrupa ülkeleri için konuşamayacağım ama Almanya sadece öyle bir noktaya gelmiş ki çoğu insanları Almanya'da sadece Almanların olmasını istiyor. O yüzden em, Zaten anne babalarımız büyük ihtimalle işte birkaç seneye döneriz diye konuşmalar falan <laughs> yapıyorlar ki biz genç insanlar bu konuyu birkaç sene önce hiç tartışmazdık bile. Yok, Almanya'da kalacağız tabii ki, biz burada büyüdük, burayı biliyoruz diye. Ama son böyle 3-4 senede biz bile bu konularla yüz yüzeyiz ve bu konular hakkında tartışıp fikir üretmeye çalışıyoruz. Em, Burada integrasyon çok önemli bir kelime olarak geçiyor. Mesela ne yaparsan yap hala sanki entegre edilememişsin gibi ki dediğim gibi ben zaten burada doğdum. Daha ne kadar ülkenin <laughs> içine girebileyim. Zorluklar hala var ve hala kendimizi dışarıda hissettiğimiz alanlar da mevcut. Bu da zaten bugünden yarına değişecek bir şey değil. Bunu hepimiz farkındayız. Ama buna rağmen asla vazgeçmemeliyiz. Çünkü hepimizde birbirine fayda sağlayacak farklı yetenekler var. Ve bu yetenekleri toplum için kullanabilmek en önemli. Kendi milletimiz için. Biz bazı yolları yürümeliyiz ki arkamızdan gelenler için yol açmış olalım. O yüzden vazgeçmemeliyiz gerçekten. Yaptığım her hatada bunun tüm yabancıları ilgilendirdiği hakkında, yani bu ülkenin bana bunu öğrettiğini, bu yüzden hep diğerlerinden daha dikkatli olmam gerektiğini, gerekirse daha iyi, daha sessiz, daha gür, daha sert, yumuşak. Tek bir diploma asla yeterli olmuyor. Abitur'dan sonra lisans yapıyorsun, lisanstan sonra yüksek lisans yapmak zorundayım hissi oluşuyor. Çünkü düşüncelerimiz hep böyle 10 adım önde olmak zorunda ki en arka saflarda oturduğumuz için başlangıç silahının sesini duymuyoruz gibi bir şey oluyor. Du lehrtest mich, dass jeder Fehler, den ich begehe, gleich alle Ausländer betrifft. Weshalb ich immer vorsichtiger sein musste als die anderen, immer ein wenig besser, wenn es drauf ankommt, leiser, lauter, rauer, sanfter. Ein Abstoß allein reicht nicht. Abitur, Bachelor oder Master. Meine Gedanken immer 10 Schritte weiter, weil meine Ohren den Startschuss in den hintersten Reihen nie mitbekommen haben.